Merhaba arkadaşlar, Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benden tarif edilmemi çok istenen yuvarlak motifimi anlatacağım arkadaşlar. Ben bu motifi tek renge çok yakıştırıyorum. Böyle bir tasarım ipim vardı benim. Ben bunu ördüm. Şöyle bir koton, şöyle bir koton tasarım ipim vardı. Ben bunu bu motifle ördüm. Bu motifi ben tek renge çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Ama siz her sırasını farklı renkle kullanabilirsiniz. Bunun için üç numara gri tığa ihtiyacımız var. Bir tane makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu bundan ne, bu motiften neler yapılır Aysun Hanım derseniz, ben bu motiften şöyle bir yelek yaptım arkadaşlar. Bakın. Çok da güzel düştü bu motifim. Aynısı. Böyle bir yelek yaptım. Yeleklerde, hırkalarda, çantalarda kullanabileceğiniz bir motif. Ben de bu yeleğin kol detayını YouTube kanalımda anlattım. Aşağıdaki videolarda bu yeleğimin kol detayı ve cep yapımı videoları videolarımın içinde mevcuttur arkadaşlar. Eğer oradan görmeyenler, duymayanlar varsa oradan bakarak yapabilirsiniz. Bakın gizli cep. Arkadaşlar yeleklerde ben gizli cepi böyle yapıyorum. Bakın şu anda yani hiç cep olduğu belli değil. Bu şekilde gizli cep yapımını anlattım. Kol detayını da anlattım. Bu kol oyuntusunu nasıl verdiğimi de anlattım. Ee, diğer videolarımda var. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ben bugün size bu, bu motifi anlatacağım arkadaşlar. Başlayalım şimdi arkadaşlar yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Tığım üç. Herhangi bir koton iple de olabilir arkadaşlar. Benim bu tasarım ipim vardı. Bununla yaptım tek renk ama siz tek renk de yapabilirsiniz. Her sırasını değiştirerek de yap yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi bu tek renk böyle ebruli iplere bu motifi çok yakıştırdım. Son zamanlarda da bu motiften hep böyle güzel yelekler yaptım. Bu yeleğim de hemen teslime koyduğum bir yeleğimdir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Normalde beş çekilir ama bunun ortası yirmi trabzan olduğu için buna altı zincir çektik. Zincirimi kapattım. üç zincirimle yukarıya çıktım. Bu altı tane zincirimin boşluğuna yirmi tane ikili trabzan. İkili trabzan veya üçlü trabzan. Hangisini kullanıyorsanız. dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, Allah Allah, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu alttaki ipi de arkadaşlar her seferinde ördüğüm ipin etrafından dolanıyorum ki sımsıkı kilitlenme olsun ve göbeğimiz böyle kapalı olsun. Tekrar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir mi denk geldi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi arkadaşlar. İlk başladığım zincirimin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle batıyorum. bir, iki, üç, dört zincirli yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. dört zincirli yukarıya çıkıyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen dibimdeki boşluğa ikili trabzan. Aralarına bir zincir. yirmi tane göbeğim yirmi tane olduğu için yirmi tane göbeğimin üstüne tepelerine aralarına birer zincir çekmek suretiyle birer ikişer trabzan yapmak suretiyle tekrar üstü de yirmi oluyor arkadaşlar. Eğer her sırasını başka renk yapacaksanız bu yirmi tane doldurduğumuz göbekte ipi kırıyoruz. Herhangi bir yerinden başlayıp ikinci sırasını bir trabzan bir zincir, bir trabzan bir zincir, bir trabzan bir zincir olmak suretiyle yirmi tane ikili trabzan aralarına birer tane zincir çekiyoruz. İlla ebruli ipiyle yapmak zorunda değilsiniz. Elinizde tonlama yapabilirsiniz. Mavinin tonları, pembenin tonları veya zıt renkler. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dur, zincir çekmedim.
Bir zincir çekip bir zincir çekip ilk battığım boşluğa batıp kapatıyorum. Tekrar üç zincirle yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu boşluğa, bu boşluklara ikişerli badem, iki zincir. Bütün boşluklara arkadaşlar ikişerli badem, iki zincir. İki zincir, bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Arasına iki zincir. Bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz. Arasına iki zincir. Bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Arasına iki zincir. Bu sıramı böyle ben ikili badem dolanayım geleyim arkadaşlar. İkili bademlerimi dolandım geldim ben arkadaşlar. yirmi tane ikili badem oldu. İki zincir çektim. İlk battığım bademimin tepesine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle çıkıp tekrar bir ilmek kaydırma yöntemiyle de şöyle ortaya geliyorum. Bu ortadan da tekrar üç zincirle yukarıya çıkıyorum. Bu sefer de bu sıraya üçlü badem arkadaşlar. Aynı az önceki yaptığımız ikili bademi üçlü üç zincir. altı zincir çektik. yirmi tane dolgu doldurduk içine. yirmi tane ikili trabzan yaptık. Bir üstüne bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Üçüncü sıramıza da ikili badem, iki zincir. Üçüncü sıram, dördüncü sıramıza da üçlü badem, üç zincir. Üçlü badem, üç zincir arkadaşlar. Bu sıramı da bu şekilde dolanıp geliyorum arkadaşlar. Üçlü badem, üç zincir, üçlü badem, üç zincir. Üçlü bademlerimi de dolandım geldim arkadaşlar. Son bademimizi de beraber yapalım. üç zincir çektik. Üçlü bademimiz bir aldık. İkili trabzan. iki aldık. üç aldık. Dördünü bir çektik. Buna da üçlü badem diyoruz. bir, iki, üç zincir. Yine ilk bademimin tepesine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle bir ilmek daha kaydırıyorum. Ortaya geliyorum. Köşemi oluşturuyorum. Artık burada da dört zincir çektim. dört zincirle yukarıya çıktım. Tığımın başını iki doladım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Yine tığımın başını iki doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine tığımın başını iki doladım. İkisini bir, ikisini bir aldım arkadaşlar.
Ben yeleğim büyük beden olduğu için, kırk dört kırk altı beden olduğu için aralarına bir zincir. kırk dört kırk altı beden olduğu için benim bu yeleğim, ben bu motifimi altı sıra yaptım. Ama sizler beş sırada yapıp beş sırada kullanabilirsiniz. Artık öreceğiniz şeyin ebatına göre motifi büyütüp veya küçültmek sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Normalde bu motif beş sıralı bir motifti. Ama ben bu yeleğimde altı sıra olsun istedim. Bu şekilde arkadaşlar normal yuvarlak motifimizi kareye çeviriyoruz. Aralarına ikişerli trabzan, birer zincir, üç tane ikili trabzan, aralarına birer zincir, dört tane trabzanlarımızı yaptık. Bir zincir, köşemize geldik. Tığımızın başını iki doladık. İkisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımızın başını iki doladık. İkisini bir, ikisini bir. Tekrar tığımızın başını doladık. İkisini bir, ikisini bir yaptık. Köşemize üç zincir çektik. Tekrar tığımızın başını iki doladık. Eğer hızlı anlatıyor isem arkadaşlar videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Yine aralarına bir zincir. Boşluklarıma üç tane üçlü trabzan, üçlü veya ikili, artık hangisini yapıyorsanız şu şekilde arkadaşlar. Motifimi bu şekilde kareye döndüreceğim. Kareye döndüreceğim. Ee, siz beş sırada bırakabilirsiniz ama benim ördüğüm örgüm altı sıra olduğu için ben iki sıra dolanacağım. Ben iki sıramı dolanayım geleyim. Evet arkadaşlar, motifimin ben son sırasında dolandım geldim. Ben son sırasına zincir çekmedim arkadaşlar. Bu motifim bayağı büyük olduğu için son sıra sırasına zincir çekmedim. Ben bu motifimi altı sıralı yaptım ama sizler beş sırada yapabilirsiniz. Benim yeleğim büyük beden olduğu için ben bunu altı sıra yaptım. Ama normalde motif beş sıraydı arkadaşlar. Yani sizler normal bir örgüler için bunu beş sıra yapabilirsiniz. Köşesine geldim, ipim içinde geçirdim. Motifimi bitirdim artık arkadaşlar. Motifim işte bu şekilde arkadaşlar. Şunu da şöyle sıkıcana zaten aralara fazlasıyla yedirdiğim için burada ben ekstra bir işlem yapmıyorum. Sadece kesiyorum. Çünkü bu motifimi hemen hemen bütün ilmeklerin aralarından geçirdiğim için Motifim bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz bunu tek renk yapmak istemezseniz de e, şey yapmak isterseniz, her sırasını farklı renklerle yapmak isterseniz dediğim gibi yirmi, yirmi dolguyu doldurduktan sonra ipi kırıp ikinci sırayı farklı, üçüncü sırayı farklı şekilde yapabilirsiniz. Böyle bir yuvarlak motif benim çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi bu böyle bir hemen teslime ben yelek yapmıştım bu motiflerimle. Bu, bu yeleğim de böyle çok güzel oldu. Hemen teslime koyduğum bir yelek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yeleğimin cep yapımını ve kol lastiğini, şöyle kol lastiğini YouTube kanalımda anlattım. Bunların videoları mevcut YouTube kanalımda. Merak edenler oradan bakaraktan yapabilirler arkadaşlar. İnşallah verimli bir video olmuştur. Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı isterim arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparaktan sayfamın devamlılığı için destek olursanız çok mutlu olurum. Instagram hesabımda Bahtiyar Aysun. Oradan da beğeni, yorum yapar, takip eder. Sipariş oluşturmak isterseniz oraya da beklerim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler.